Merhaba, Borsa Treni kanalına hoş geldiniz. Sizler için indikatörlerimizle günde iki kere tam altı yüz tane hissenin kısacık bir sürede taramasını yapıp bunların içerisinde al sat sinyali verenlerini sizlerle paylaşıyoruz. İddia ediyoruz ki onlarca ekonomi ve borsa kanallarına saatlerinizi ayırmak yerine kanalımıza abone olup günde beş dakika izlediğinizde endeksin tamamına hakim olacaksınız dedikten sonra videomuza geçebiliriz. Şimdi inceleyeceğimiz hissenin adı Aksa Enerji. Aksa Enerji'nin teknik grafiğini e, inceliyoruz. Öncelikle bir trend kanalı oluşturalım. Üst taraftan bir trend çizgisi çizelim. Rengimizi mavi yapalım. Buraya çekelim bunu. Paralel çizgi oluşturalım. Paralel çizgimizi şöyle bir koyalım. Evet. İkinci bir çizgiye ihtiyacımız var mı? Bakalım. Bir paralel daha oluşturalım. Geldik. Burada birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta e, buluştu. İki tane kanalımız var. Bir kanal, bir de daha geniş olan kanal. Şimdi bu iki kanala da ihtiyacımız var. Hissemiz görüldüğü üzere şuraya gelmiş ve dönmüş. Tam dönüp dönmediğini bugün e, göreceğiz. Hissemiz şu seviyelere gelip sarı çizgimizin üzerine çıkarsa otuz altı sıfır altı, daha doğrusu otuz altı yirmi üç seviyelerine gelirse hisse dönmüş diyebileceğiz. Döndükten sonra hissemizin gideceği yer otuz dokuz otuz beş seviyesi olacak. Hissemiz eğer buradan dönmezse otuz üç nokta altmış sekizin aşağısına düşüp düşmeyeceğine bakılacak. E, tam değebilir buraya. Değdikten sonra dönüşe geçebilir ya da altına iner. Altına indikten sonra gidebileceği seviye otuz nokta doksan bir. Daha yukarıda bir yere gelebilir mi diye bakalım. Şuralarda ne var? Bu yok. Ancak şu çizgi var. Evet, burası da güçlü bir destek noktası olduğundan dolayı bu hisse aşağıya düştüğü takdirde gelebileceği noktalar şu an için sırayla üç tane. otuz üç altmış sekiz, otuz iki elli sekiz ve otuz doksan bir.
Hisse e, şu an için alınabilir mi? Yani teknik anlamda dediğimiz gibi alınacak noktayı söyledik. O noktaya geldikten sonra biz bu hisseyi alır mıydık? Biz bu hisseyi almazdık. Neden? Bu bir enerji hissesi. Enerji hisseleri alınmaz demiyorum. Fakat enerji hisselerinin içerisinde e, alınmaya müsait daha iyi e, hisselerimiz bulunmakta. İyiden kasıt bilançosuna baktığımız zaman görüyoruz ki burası kıpkırmızı. Hissemiz zarar etmemiş fakat kaybı büyük. Yani e, kardan kaybı büyük. Yarı yarıya düşmüş. Maalesef satışları da yarı yarıya düşmüş. Yani kardan ziyade benim önem verdiğim nokta aslında satışlar. Satışlar ciddi anlamda düştüğü için, öz kaynaklardan da eksilme olduğu için e, bence şimdilik bu hisseden uzak durulması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama hisseler biliyorsunuz, yani bilançoya belli bir noktadan sonra çok bakmazlar. Tahtacısı da çıkartmak istiyorsa bu hisseyi bugün çıkartmaya başlayabilir. Nereye kadar? En azından otuz dokuz nokta otuz beş seviyesine kadar bu hisse çıkabilir. Sonrasında bu hissenin çıkacağı nokta bakalım neresiymiş? Bu hissenin geleceği nokta ilk etapta kırk bir nokta altmış beş. Sonrasına bakacak olursak güçlü neresi var? Şurası da güçlü. kırk iki altmış beş. Daha sonra geleceği nokta biraz daha aşağıya indirelim. kırk üç doksan üç seviyesine hissemiz gelebilir dedikten sonra bu hisse hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Diğer hisse analizlerini görmek ya da günlük al sat sinyali veren hisselerimizi görmek isterseniz kanalımızı e, takip etmeniz gerekiyor. Abone olabilirsiniz. Kanalımızdaki oynatma listelerine bakarsanız orada her gün altı yüz tane hissenin e, içerisinde al sat sinyali verenlere bakıyoruz. Onun haricinde günlük e, önem verdiğimiz, önemli gördüğümüz bazı hisseleri de detaylı inceleme altına alıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.